Yeni videoya hoş geldiniz bakalım. Bugün işlerden bahsedelim ya, iş hayatından bahsedelim. İş hayatı nasıl gidiyor? Neler yapalım? Ben bu işi yani ek iş olarak yapıyorum. Bu süreçte neler yaşıyorum yani. Hangi işler bu işe uygun? Ondan bahsedeyim dedim. Ya gerçekten şu ilk yaptığınız işin çok büyük sorumluluğu olmaması lazım yani bu bunu böyle düşünüyorsanız. Gerçekten sorumlu olunca, sorumluluklar artınca işler birbirine karışıyor. Ve bunu ilk yaptığınız yerde bu işi yaptığınızı öğrenirlerse bir de sizin üstünüze geliyorlar işte zaten sen bu işte takmıyorsun. Zaten başka şeylerle uğraşıyorsun falan filan. Abi ko kornaya bastın da bunlar gitmiyor ki. Gitseniz de kamyon geçecek. Kamyon. Kamyoncunun işi var bugün. Neyse konumuza devam edelim. Trafiğe daldık. Yani iş yerinde biraz üstünüze geliyorlar işte diyor, zaten takmıyorsun, etmiyorsun, bu işi yapıyorsun. Oradan bir ufak bir mobbing yiyorsunuz yani. Yani yaptığınız iş ne olursa olsun ne yaptığınızdan bahsetmeyin. Ben zaten bahsetmiyorum. Bizim çalışıyorlar da zaten daha yani bir senedir yapıyorum. Bir sene sonra öğrendiler. <laughs> Kurye oldum, bir sene sonra öğrendiler. Artık bir buçuk sene geçti yani. Altı aydır biliyorlar yani. Yani çoğu biliyor. Hatta hepsi bilmiyor. Sonra söyleyeyim. Ne iş yaptığınızdan bahsetmeyin yani. Boş ver. Ben, ben takılıyorum öyle. Ne yaptığınızdan, ne iş yaptığınızdan millete bahsetmeyin. Bahsedince boku çıkıyor ya. Herkes karışmaya çalışıyor. Bir de bu işe başladığınızda kurye olacağım diyorsunuz. Eyvah anasını satayım, eyvah yani, eyvah ki eyvah. Sanki şey oldunuz böyle. Din değiştirdiniz gibi bir şey oluyor. Böyle şey oluyor. Millet sizi söylüyor. Hayır yapamazsın. Edemezsin. Sen okumuş adamsın. Sen bu işi yapamazsın. Sen bu işi yapmamalısın. Kardeşim bana akıl vereceğine para ver ya. Ben sana bir şey demedim ki. Allah Allah. Biliyorum ben de riskli olduğunu. Ben bu işi neden yapıyorum zaten? İhtiyacım olduğu için yapıyorum. Aslında bu işi yapmamın sebebi beni kimsenin umursamaması yani. Hakikaten söylüyorum burada. Kime kimse umursamadığı için bu hayatta ben bu işi yapıyorum. Çünkü şurada ölsem gitsem beni kimse düşünmeyecek ama. Ben bunu biliyorum yani. Ben gerçekten kimse, ben şöyle biri var diyecek. Şimdi ne yapıyor desek. Arayıp şu, şu telefonu arayıp sormazlar zaten ha. Anca kim ne işi, bir işi düşerse o arar yani. Para lazım, şu lazım, bu lazım. Onu getir, bunu getir.
Ya biri de alıp da havadan sudan konuşmaz yani. Çok nadir yani. Öyle kişiler etrafımızda bir iki, iki tanedir yani. Her iş yerinden çıkmaz zaten. Bir iş yerine girersiniz, çalışırsınız, çalışırsınız, orada otuz kırk tane adam vardır. Bunun içinden bir tane çıkar yani. iki tane çıkar. Hatta çıkmayabilir abi. Bu işler böyle ya. Gerçekten yani. Abi bir kuryelik yapıyor diyorsun. otuz kişi üstüne geliyor. E, yapamazsın, edemezsin. Sen devirirsin, sen bir şöylesin, böylesin. Abi bırakın ya adamları. Ne yaparsa yapsın. Ha, hiçbir deneyimin yoktur. Motoru sürmemişsindir. Yani ben de derim ya, ya, ya yapmamalısın mı acaba? Bir şey yapabiliriz ama adam sonuçta şey yapmayacak. Yani bir, bu işin zaten yapıp yapamayacağını bir iki ayda anlarsın zaten. Bir iki ay sonra çık. O uzak paketleri at, bir ağır paketleri at, bir yedinci kata su taşı. İn. Böyle bir yedinci katlarda, altıncı katlarda bir gezin. Hatta bir de bir ara sekizinci katlar falan vardı yani bir yerlerde, bazı yerlerde. Zindan adası gibi anasını satayım. Hatta bazı yerler var labirent gibi yani. Nereye gittiğimi ben kay-, ben kaybediyorum ya. Şuradan bir girelim. Gerçekten bu işi yaptığınızda üstünüze gelen çok oluyor ya. Akıl veren çok oluyor da para veren yok. Gerçekten iki iş, iki iş yapmanın diğer zorluğu da zaten evrensel bir sorun. Abi bir şey yapıyorsun. İzin alman lazım yine. Yine bir şeyler var. Yine birine, birine bir dert anlatmak zorundasın. Yok buraya gideceğim, oraya gideceğim. İşte o sıkıntı oluyor ya. O zaten ana sıkıntım benim o ya. Mesela şimdi gideceğiz. Bir şey alacağız, tamam mı? Bir şey almamız lazım. Bir yola gireceğiz. Diyeceğim, hani diyeceksin bir araba bakayım. Araba almak istiyorum. Yani araba almak için bir gezmen, dolaşman lazım. Ya benim öyle vaktim yok ki. Kimden izin alacağım ben? Ya bu işi yapmayacağım, oraya gideceğim. Ya işten izin alıp oraya gideceğim. Bir de hani alım satım oldu. Resmi evlat yok. Yani onu bakarsın bir şekilde. O, tam anlatamadım da. Hani resmi şeyler oldu. O, o zaman ay nanay. Yine izin alıyoruz işte. O işler çok sıkıntı. Ya zaten hayat birbirine giriyor. Vakit olmuyor zaten. Bu bunu böyle çalışıp ya da kuryeli full böyle çakılı yapmak istiyorsanız yaşanacak bir hayat kalmıyor ya. Para harcayacak zamanınız kalmıyor. Onu söyleyeyim size. Gerçekten para harcayacak zamanınız kalmıyor. Gerçekten para var, ne yapacağımı bilmiyorum mesela. Çünkü şey yok ki. Artık bitmiş yani, hayat bitmiş. Biri seni bir yerlere çağırıyor. Çağırsa bile gelemiyorsun. Ya sen bu iştesin ya o iştesin. Gelemiyorsun. Çalışamıyorsun. Abi ne fren yaptın ya.
Geç artık. Yani diyeceğim o yaptığınız işten kimseye bahsetmeyin. Yapacaksanız da kendiniz bilin, de etrafınızdakiler bilsin. O kadar. Yaptığınız ilk işte bunu bahsetmeyin. Böyle çalışın. O işte bunu uydurmak zorundasın işte. Böyle çok sorumluluk olan işler, çok uzun saatler çalıştığınız işler bu işe uygun olmaz. Ben bu işi, bu sisteme oturmak, oturtmak için iki ay boyunca dört tane iş değiştirdim. Gerçekten. İki ay boyunca dört tane iş değiştirdim. A, öyle oturabilir. Şu an yani çıktığım bir yerden çıksam bu sisteme oturtamam çünkü artık alıştım, oraya da alıştım. Hatta öyle bir yerde bir ben çalışma hayatımda bir daha bulamam herhalde ya. O, o şans fazla gelmez. Ama zaten bundan sonra ben o işi bırakıp bu işi full time yapacağım. Ondan sonra da bizim artık emekli olacağımız işi aramaya, aramaya başlayabiliriz ondan sonra ya. Artık. Zaten bu işi ben sıçrama olarak yapmıştım. Yani bir gelirden gelirim bitmesin yani. Hep para gelsin diye yani. O işi yapamazsam bu işi yaparım. Sonuçta bu işi yaparak da par iş arayabilirim yani. Dedim beni işten çıkardılar ilk işten. Ne yaparım? İş aramaya bakarım. Bulana kadar kuryelik yaparım. Zaten amaç oydu. Bu işi boş kalmamak için, masrafları çıkartmak için yapıyorum. O maaşa dokunmamak için yapıyorum ben zaten. Evet, şu an anlatacaklarımızın sonuna geldik. Hadi görüşürüz.